İyi akşamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir süreden beri e, yorum giremiyorum. Bunun birçok sebebi var. E, en büyük sebeplerinden biri bilgimin toplum huzurunda, toplum nezdinde değersiz kılınması. Ben bir bilgi sunuyorum. Diyorum ki ülkemizde büyük bir deprem olması imkansız diyorum. Yüzde yüz diyorum, yüzde beş yüz diyorum, yüzde bin diyorum. Ancak ne diyorum? Enerjiler geldiği zaman deprem riski tehlikeye giriyor. Enerjiler yokken diyorum, bu enerjilerin e, durumuna bağlı olarak da ülkemizde veyahut da uzak kaynak olarak ifade ediyorum. Eğer enerjilerde, çünkü çok çeşitli enerjiler geliyor. Bunlar içinde belirgin olan olursa, belirginleştikçe çünkü deprem bize yakınlaşıyor demektir. Benim, benim merkezim İzmir. Ben İzmir'de yaşıyorum. Ne kadar e, deprem bana yakınsa ben enerjileri o kadar net alıyorum. O kadar fazla enerji alıyorum. Depremin merkezi ne kadar uzaklaşırsa, İzmir merkezli olarak düşündüğünüz zaman, bu da Amerika'ya kadar düşünebilirsiniz. Uzaklaştıkça gelen enerjilerin e, miktarı azalıyor. Bazı enerjiler güçlülüğünü gene koruyor, güçlü bir şekilde gelmeye de devam ediyor. Ama ben her zaman yorumlarda belirttiğim gibi destek enerjiler yok ise korkmayın diyorum, risk yok diyorum. Yani verdiğim bu, bu bilgi değersiz mi arkadaşlar? Yani bu e, bir ülkede deprem yok diyorsam ve ben bunu ispatlamaya her zaman açıksam, e, gerektiği takdirde benimle çalışacak bir bir kurum olsa, enerjilerimi an ve an aktardığım takdirde, çünkü buraya an ve an ve an aktaramıyorum, mümkün değil yani, kısa aralıklarla toplayarak yazdığım halde e, anlaşıl, anlaşılamıyorum yani, durum bu yani, anlaşılmam mümkün olmuyor veyahut da anlaşılan, anlayan insan çok az oluyor beni. E, e, bu şartlarda tabii ben e, elimden geldiğince yorumlasam da elimde olmadan demoralize oluyorum. E, yorum yazmadığım süre içerisinde biliyorsunuz Tokat'ta beş nokta yedilik bir deprem oldu. E, daha önceden çektiğim bir videoda zaten Türkiye'de deprem olabilecek yerleri sıralamıştım. Öncelikle Çorum ve diğer yerleri saymıştım. Çorum, Tokat biliyorsunuz Çorum'un güneyinde, yani ben o an için e, muhtemelen Çorum'un sınırları içinde olan bir depreme bakarak demişimdir bunu. Çünkü bir sıçrama görmüşümdür, onun için demişimdir. Her neyse, şimdi son bir değerlendirme yapacak olursak, yani beni rahatsız eden bir durum olduğu için e, bu videoyu çekiyorum bu akşam. E, sabahtan beri süre gelen bir gerilme var. E, bu gerilme beni rahatsız etti. E, Genelde bu gerilmeler kırk sekiz saat içinde neticelenir arkadaşlar. Ee, ama kırk sekiz saate aşsa da eğer kırk sekiz saat içinde bir deprem oluşmasa da yine de takip etmek gerekiyor. Çünkü gerilme olduğu zaman eninde sonunda bunun karşılığı olan deprem oluşur. Evet, tabii böyle gerilmelerde uzak kaynaklarda ciddi depremler meydana gelebiliyor da bizim ülkemize yakın veyahut da ülkemiz içinde bir deprem olursa da bir sıkıntı içerme durumu olduğu için e, bu yorumu dedim yayınlayayım. Yine ben de e, vicdanen e, üzerimdeki bilgiyi aktarmayı düşündüm. E, beklemek gerekiyor. En az kırk sekiz saat beklemek gerekiyor. E, uzak kaynakta altı buçuğun üzerinde yedi, yedi civarı bir deprem olursa ülkemizde sıkıntı yok demektir. Ama bu deprem gelmezse izlenmesi gerekiyor bence. Büyük bir ihtimalle izlenmesi gerekiyor. Ülkemizle ilgili ciddi bir belirti henüz daha görmüyorum. İşte e, Akdeniz'de ufak tefek, e, İzmir açıklarında ufak tefek hareketler gelebilir. Ama bu gerilme dikkat çekici bir gerilme. E, e, birkaç gün takip etmeye çalışacağım. E, farklı bir şey olursa sizleri de bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.